Bizim için tek tek her bir çocuğumuzun sağlığından daha kıymetli hiçbir şey yoktur.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer 6 Eylül'de başlayacak yüz yüze eğitimle ilgili açıklamalarda bulundu. Daha fazla okulları kapalı tutma lükslerinin bulunmadığını vurgulayan Bakan Özer, koronavirüsün risklerini göz önünde bulundurarak ve gerekli tedbirleri alarak hayatımızı idame ettirmek zorundayız dedi.
Daha fazla okulları kapalı tutmak gibi bir lüksümüz bulunmamaktadır. Çocuklarımızın gelişimi, sağlığı ve geleceği için koronavirüsle birlikte yaşamayı öğrenmek ve yüz yüze eğitime devam etmek zorundayız. Hepimiz koronavirüsün risklerini göz önünde bulundurarak ve gerekli tedbirleri alarak hayatımızı idame ettirmek zorundayız.
6 Eylül 2021 tarihi itibariyle tüm kademelerde haftada 5 gün ve yüz yüze eğitime başlanacağını ifade eden Bakan Özer, hedeflerinin sağlık koşulları aksini gerektirmediği sürece salgın öncesinde olduğu gibi okullarda tam zamanlı yüz yüze eğitimi devam ettirmek olduğunu belirtti.
Kıymetli öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, İnşallah 6 Eylül 2021 tarihi itibariyle tüm kademelerde haftada 5 gün ve yüz yüze eğitime başlıyoruz. Hedefimiz sağlık koşulları aksini gerektirmediği sürece salgın öncesinde olduğu gibi okullarımızda tam zamanlı yüz yüze eğitimi devam ettirmek. Mazereti dolayısıyla yüz yüze eğitime katılamayan öğrencilerimiz için TRT EBA ve EBA platformu aracılığıyla eğitime devam edilecektir.
Bakan Özer, 1-3 Eylül tarihleri arasında öğretmenlere Covid-19 salgını ve okulların yeniden açılması sürecine dair seminerler vereceklerini bildirdi. Özer, okul öncesi ve 1. sınıf öğretmenler içinse 31 Ağustos 2021 tarihinde çevrim içi olarak salgın ve okulların yeniden açılması sürecine dair seminerler vereceklerini aktardı. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde yeni bir elektronik takip sistemi kurduklarını, bu sistem sayesinde il, ilçe, kurum ve okul düzeyinde eğitimin aksamaması için tüm süreçleri anlık olarak takip edeceklerini belirten Özer, öğrenci, öğretmen ve diğer eğitim çalışanlarının okula maske takarak geleceklerini söyledi.
Okula maske takarak geleceklerdir. Öğrenci ve personelimizin okul içinde maskeye ihtiyaç duymaları durumunda okul idarelerimiz tarafından maskeler ücretsiz olarak sağlanacaktır.